Yabancı basında hasta olduğuna yönelik iddialara karşılık, basket maçı yaparak cevap veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, gazeteci yazar Orhan Uğurluoğlu'ndan çarpıcı bir teklif geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı teke tek maça davet eden Orhan Uğurluoğlu, "Tek sayı atarsa bu işi bırakırım" dedi. Bugünkü köşe yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın basketbol maçı yapmasına değinen Orhan Uğurluoğlu, "Biz Erdoğan'ı futbolcu bilirdik ki basketbolcu imiş. Dış mihraklara yanıt olarak yapılan basketbol maçını yandaş kanallar tarafından ne yazık ki canlı yayınlanmadı. Maç tek pota oynandı. Çok çekişmeli geçen karşılaşmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın takımı 50-24 kazandı. Takımı 50 sayı atarken Cumhurbaşkanı Erdoğan 27 sayı attı. Muhteşem bir skor" ifadelerini kullandı. Diğer yandan İYİ Parti lideri Meral Akşener, "Ülke yönetimine talip olmaktan vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını hatırlatmak istiyoruz" diyen Erdoğan'a yanıt verdi. Akşener, "Yok artık Sayın Erdoğan böyle bir şey dememiştir dedim ama maalesef bunu da demişsin. Çıkıp böyle abuk sabuk konuşuyorsun, sonra da ciddiye almayınca alınıyorsun. Seni acilen ciddiyete davet ediyorum" dedi.